Hemen arkadaşlar bugün sizlerle solo serimizin ikinci bölümündeyiz. Yanımda bu sefer biri var, Hamza var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
İlk bölümde tektim. Şimdi bugün arkadaşlar dediğim gibi ilk bölümde dediğim gibi taş kazdık Hamza ile. Ev yapacağız. YouTube'dan bir tane eve baktık. Şuraya yapıyorum Hamza. Uygun mu burası? Sence?
Düzlük olur kanka, olur olur.
Şekil kanka. Yapıyorum buraya. Kapı yönü şurada olsun. Ondan sonra şuralara basıyorum kanka.
Bas.
YouTube'dan bakıyoruz arkadaşlar bu arada. Arada videoyu aşağı alıp bakabilirim YouTube'dan. Şimdi bir dakika bakayım YouTube'dan. Devamı nasılmış?
Going to want to up walls for your second your doorway, place then wherever you like, place a small furnace, turn around, placing your
Tamam, yukarıyı full kapatacağız. Şuraya da.
Geliştirseydin yukarı, dur dur şurayı kapama. Gel Mustafa.
Dur, bu geliştireceğim.
once again, DevBlog 158 allows for you to build into other people's bases, along with your roof, whether that be ladder or whatever you want.
Bir dakika. Orayı nasıl yaptığına bakayım.
And then begin placing
Tamam. Şöyle bir şey yapıyor galiba.
your 45-degree roofs.
Aynen böyle.
Gel benden Mustafa, yukarıya bas işte.
Tamam kanka. Sanamadım. Dur, tahtaya bastım yanlışlıkla ya. Neyse. Tamam, buraya ne yapıyor?
This is probably
Buraya şey koyuyor. Nerede şunlar? Çatı koyuyor buralara.
Geliştir kanka.
Dur kanka, şuraya da koyabilirsen. Şuraya koyalım. Mustafa Hamza bir daha.
Gel.
Burası şimdi bir tane merdiven basacağız tahta. Şuraya koyalım ya abi.
Tamam. Biraz daha yanına git.
Tam koyul, helal lan. Adam biliyor.
Çık şuna.
Tamam, burayı full bastık. Şimdi merdiven basmamız gerekiyor galiba, değil mi?
Sonra bas değil mi? Odun at biraz.
Bas.
Odun at biraz.
Al. Şöyle. Şöyle. Kastımız taş yetecek galiba ya. Güzel oldu.
Bastım.
Şimdi şuraya kapı girişi değil mi? Aynen. Ananı neyse yukarıya koyalım. Bokunu çıkarmaya başladım ben.
Kanka yukarı koyamadım da neyse şunları basayım bir.
Gel bustan.
Gel yanlara yapalım. Aynı şekil. Atsana kanka beni yukarı, şuraya da basayım. Tamam gel kanka. Şöyle çevireyim.
Ters çevir kanka.
Orayı da çevireyim. Bu blokta attırım koymayı unutmayalım.
Oradan kazıyorum. Kanka buraya da gel. Bak ters çevir. Gel gel gel.
Hı?
Kapı girişine gel, kapı girişine.
Bir dakika. Nereye?
Süresi geçmeden çevir de. Bak burası.
Tamam. Şu yukarısı da. Biz biraz daha yanlardan geçeceğiz büyük ihtimalle arkadaşlar. Kanka biraz daha odun getir. Yani şuralara falan da blok koyacağız.
Tamam.
Sağlam olması için. Odun bitti çünkü.
Al sen şunu şimdilik. Attım buraya.
Bir dakika. Geliyorum.
Önde.
Tamam aldım. Tamam buralar tamam. Tamam Hamza. Gel at beni yukarı, şuraları yapayım.
Dur bekle. Biraz daha odun kırayım, bu blok basayım.
Tamam kanka. Oraya koyduk. Buraya. Oraya tamam, orası tamammış zaten. Güzel. Şeyle de uyumlu var arkadaşlar.
Bastım.
Yani bu inşa dolabı yeni gelen güncellemede olan var ya, onunla da uyumlu yani.
6 tane chest oldu.
Ha, yukarıya şey falan da koyacağız. Demir parmaklık diyorum. Demir şey var ya. İsmini unuttum ya. Bir dakika kanka. Şundan koyacağız arkadaşlar. Metal barikat. Gel kanka. At kanka şuraya da. Tamam. Son iki yer kaldı. Taşımız yetmeyecek kanka galiba. Gel şuraya da usta.
Ne kadar kaldı canım?
Dur bir dakika. Umarım yeter.
Yetmesi lazım. Yetti.
Bitti mi?
Yok lan yetmedi galiba. Yetmedi.
Kaç tane?
12.
12.
Ha.
Asil.
Şuradan biraz şu gözüküyor ama bir şey olmaz. Ha, her yerden gözüküyormuş o.
A var o evde 3K var.
Tamam getir kanka.
Al.
Biz video dışında şu yanları da normal şey gibi devam ederiz. Fake atarız.
Okey.
Sağlam olsun. O kadar item var. Tamam. Şimdi kanka kapıları söküp götürelim mi? İlk önce chest'leri mi koyalım?
İlk önce bir chest'i al şu merdiveni, merdiven onda.
Nereden?
Al bunu bloğu da nereye koyacaksın?
Koyalım. Normal kanka koyalım işte şuraya. Şuraya koyuyorum.
Tamam.
Bir dakika nasıl koyacağız bunları yine? Şöyle koysam. İyi. Tamam. Büyük oralara da adam fırın atmış normalde de biz aşağıya iki fırın atarız. Şuraya da chest koyarız işte. Koyabildiğimiz kadar.
Tamam.
Bir kapıyı söküp getirelim buraya. Şimdiki ev kapı evde kapı olsun. Şu kapatayım şu Google'da aşağıdan. Şundaki itemleri alıyorum kanka. Sök kapıyı. Yatağını da gel al. Aldım gel ben de kapı. Yatağını da al oradan buraya yatalım. Attım kapıyı.
Şurayı biliyorsun.
<laughs> Şöyle bir dakika. Tamam. Şuraya da mı koymamız lazım şey?
Şimdi.
Bir dakika buraya da mı şey koyacağız?
Ne?
Şunlardan. Böyle mi?
Aynen böyle.
Tamam. Tamam abi.
Chest'ten.
Bastım iki chest.
Var bende 6 tane var, 6 tane.
Var mı? At kanka. Nasıl koyduğunu hatırlamıyorum ya.
Bak hemen.
Dur şöyle bir şey yapıyordu.
Kanka ya, bir dakika. Bir çekicini versene.
Dur kanka. Ah. Nerede? Şöyle koyuyordu. Hatırlıyorum. Yanlış yaptık ama galiba olsun.
Tamam.
Kanka çekişe gelip şuraları tahtaya oduna bir taşa bir şeye bassana. Şu bulutları.
Odun yok. Odun at.
Taş. Ha.
Odun atmamız lazım kanka oraya herhalde.
Taşa bas ya. Odun mu? Odun yok kanka.
Basayım mı?
Oduna bas. Taşa da bas, bir şey olmaz ya. Yukarıya chest atalım mı?
Bu kadar mı?
Ha. Sen ne zannedin?
Ne? <laughs>
Buraya nasıl chest açacağız ya? Kanka buradan buraya yukarı nasıl çıkacağız?
Gir içeri. Giriliyor kanka, daha demin girdim dur.
Allah, video normal solo video değil, ev yapma base building videosu oldu ama arkadaşlar kusura bakmayın. Neyse gir kanka sen oraya.
Bir dakika kanka. <laughs>
Şuraya da bir iki fırın gibi bir şey atarız.
Kanka gel buslayayım dur. Gel.
Hı. Yanlış koydum ama şeyi. Chest alınıyor mu şeyle? Gelmedi mi o özellik hala?
Gelse iyi olacak ama.
Koysana şeyi.
Nerede?
Merdiveni ona göre şey koyayım. Koyulmaz falan.
Dur şunu şöyle yapsam.
Koymaya gerek yok. Var mı ki bir tane daha chest oraya? Şöyle koysak bize yetmez mi?
Tamam yeter.
Bir dakika, bir tane de şuraya koyabilirsen. Mustafa kanka şuraya geç. Şuraya geç, şuraya. Amına koyayım Hamza.
<laughs> Ben de sıkıntı yok.
Koysana merdiveni tekrar ya. Ay anasını evini. Tamam ya, boşver.
Tamam kalsın böyle. Yeter bu kadar ses.
Bir tane chest'imiz arttı. Bir şey olmaz.
Tamam. Merdivene gerek yok.
Niye?
<laughs>
Ha, açıyoruz oradan <laughs> değil. Verdiğini boş boş yapmışız.
Ama şuraya bak. Şuraya üçgen koysana bir şuraya. Bir şeye basmadan.
Ne? Ne yapayım?
Şuraya. Şuraya.
Neyi lan?
Üçgen. Şuraya lan şu üstte.
Şuraya mı?
Heh, tamam. Tamam öyle olsun.
Bas oraya taşı. Baş. Tamam iyi. Şimdi itemleri taşıyalım.
Bekle.
Şuraya bir kilit atalım. Kilit bastım. İnşallah buna kilit koyalım. Önemli inşallah buna kilit koymak. Biz hemen itemleri taşıyıp geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yukarı şeyleri koyacağız. Metal barikatları koyabildiğimiz kadar. Gel Hamza yukarı.
Evet yaptım.
Şunu kıralım da bir. Şöyle. Odun var mı biraz? Odun lazım.
Dur.
Şöyle.
Buraları Hamza, okun var değil mi kanka?
Hı. Ok.
Hı hı.
Var.
Ok al gel de şu altına koyduğum tahtaları kıralım.
Biliyorum.
1, 2, 3, 4, 5.
Kırayım mı bunu?
Biz 4. Bize 2 tane daha lazım da. Neyi lan?
Şu şeyleri kırayım.
Ha, o altındaki kır işte kanka, aynen.
Tat.
Bir de odun getir biraz. Ben mermi harcamak istemiyorum onlara.
Mermi atma zaten.
Bir 4 metal bıçak az daha bulmamız gerekiyor Hamza. 6 tane koyuluyormuş. Bize 4 tane metal barikat var. Odun kanka.
He,
Ona dikkat et, canın gitmesin. Çok fazla hasar veriyor.
aynen. Kanka onları koymaya gerek var mı bu şey tahta şeyleri?
Neler lan?
Onlar işte onları koymaya gerek.
İşte onlar koyulmadan koyulmuyor kanka.
He.
Bizde bu kadar var. 2 tane daha lazım bize.
Olur şimdi.
Gidip yapalım. Neyse arkadaşlar biz hemen metal bıçak az yapıp gelelim.
Ah.
<laughs> Evet arkadaşlar 2 tane daha bastık şimdi. Tekrar şuralara koyacağız. Umarım demeç yemeyiz bunlardan ya. Çünkü köpek gibi can götürüyorlar. Kanka. Şuradan koyacağız bir dakika. Buraya koyacağız da nasıl çıkacağız buradan?
Koy oraya koy. Ay. Allah.
Gel kır kanka şurayı. Ya dur ben kırayım. Tamam.
Tamam.
Kay yana kanka. Demeç yemek istemiyorum ondan.
Gel buraya gel gel çık çık.
Demeç yemem değil mi lan?
Yemezsin ben yemedim.
Şimdi nereye koyacağız? Buraya mı koyacağız? Buraya nasıl koyacağız? Koyulmuyor buraya.
Nasıl koy? E,
Şöyle koyayım. Bir dakika. Yanlamasına koyayım. Olmaz mı?
aynen koy fark etmez.
Bir dakika. Şuradan. Nasıl koyacağız oğlum buraya ya?
At bana at bana. Ben hallederim.
Son kez al. Koy sen.
Aklıma fikir de gelmiyor nasıl yapılacağı hakkında. Götüne girmesin, dikkat et.
Kanka at inşaat planıyla odunları at.
Yakala. Yakala. Oralara koyalım işte şu yanlardan dolayı. Ben yanlış koymuşum galiba onları.
Aynen dur. Dur bekle. Şimdi. Ama zaten evin fake'lerini atmayacağız. Şuradan şöyle bir şey. Ama kanka dur. Keşke hemen kırmasaydım. Şu bir dakika, çekiçte alınıyor mu bunlar? Bir dakika, çekiç alıyorum.
Var bende, gel gel gel. Var bende, gel.
Bak bakayım alınıyor mu E ile.
Alınmıyor galiba.
E'yi basılı tut, E'yi basılı tut.
Sen de bakayım. Aşağı attım. <laughs>
Yapacağız. Olmuyor.
Tamam ya, koy. Dur dur, oradan koyma sakın, oradan çıkamazsın.
Yo deniyorum. Aha. Dur tam şuraya konu.
Öyle, işte öyle konuluyor da çıkamazsın.
Oğlum dur, itemlerimi atayım.
Evet.
<clears throat>
Ama yine de çıkmayı dene, belki çıkarsın.
Tamam.
Koy bakalım. İstiyorsan direkt yanlamasını da koyabilirsin yani, böyle koymana gerek yok.
Yok yani o konu.
Ya yanlama dedim, ileriye doğru dümdüz.
İşte öyle mecbur öyle koyacağım, başka türlü koy.
İşte öyle koy.
Dur lan. Heh. Lan. Koydum. Şimdi buradan çıkmaz.
Aynen, güzel oldu. Arkandan çıkarsın belki. Orada Allah seni kahretsin. Orada boşluk var, oradan çıkarsın belki. Bak, ha, orada.
Aa.
<laughs> Şuraları kırayım ben ya. Aşağıdan kırayım. Gel kanka. Al itemlerini. Attım kanka itemleri ya. Tamam dur, evin bir sesini alalım abi.
Beni de çek.
Çektim, tamam. Hemen şuradan ekran görüntüleri yükle. Gelin abi.